Selçuk Üniversitesi'nden Beyşehir, ama yalnız bu Selçuk Konya'daki Selçuk Üniversitesi'nin fakültesi değil, Beyşehir Turizm Fakültesi'nden, e, yanlış hatırlamıyorsam Ali Akkanat değil mi? Üniversite. Beyşehir Ali Akkanat Turizm Fakültesi'nden Çiğdem Rüzgar hanımefendi.
Ee, bugün burada olma sebebimizin belli zaten. Hani stajda yaşanan sorunlar ve diğer konuyu arkadaşım Nurgün Güven izah edecek. O yüzden iki dakikada olunca beni uyarırsanız sevinirim. Ee, stajda yaşanan sorunlarda ben e, lise mezunuyum. Turizm Meslek Lisesi mezunuyum. Orada da belli bir geçmişimiz var. E, zaten arkadaşlarımız anlattı. Ücret, be, barınma, beslenme falan. Fakat bizim sosyal haklarımız var. Bunları kimsenin e, pek fazla önemsemediği, çalışma saatlerinin uzunluğu, hafta tatillerinin kısa oluşu ve ayrıyeten iş kaza sigortası diyerek adlandırılan e, dört ay staj yapıyoruz lise zamanında. Ben kendi adıma söylüyorum, iki bin yediden beri buradayım. E, ve her ay, düzen, her sene düzenli olarak dörder ay staj yapıyoruz. Fakat bunların iş kaza sigortasında sadece yeri var. Emekliliğe herhangi bir etkisi yok ne yazık ki. Bunun dile gelmesini istiyorum. Ve arkadaşlarım da bunlarla ilgili e, önerilerini zaten e, diğer konularda söyleyeceğiz. Alanlarımızın dışında çalıştırılmalar var. Denetlenme eksikliklerimiz mevcut. Yabancı dil konusunda yetersizliklerimiz var. Fakat bundan ziyade ast üst ilişkileri denilen bir konumuz var. Stajyer olduğumuz için eksikliklerimiz var. Ve e, üstlerimizin bizi genellikle hor görmeleri, işte siz stajyersiniz, bilmezsiniz, siz yapamazsınız diyerek önümüzü kesmeleri, engel olmaları, kendi kademe korkularının olmasından kaynaklanan bir sürü problemleri var. Bunun ziyasında e, bizim kız olmamızdan kaynaklanan gene e, bayan faktörümüzün, erkeklerin bizi, daha yeni arkadaşımız da söyledi, mutfak kısmına giremememiz ve benzeri, mutfak genellikle kapalı bayan arkadaşlarımızın ya kat hizmetlerinde veya da e, mutfak tarafında çalıştırılmaları gerçekten büyük bir sorun ve sıkıntı hali doğuyor. Staj sonrası not verilme sisteminde de e, genellikle hocalarımız staj yaptınız zaten geçersiniz diyerek stajda sorunlarımızı veya da eksiklerimizi tamamlamıyorlar. Hani stajınızı yaptınız, bittiniz, tamam notunuzu verdik, geçtik deyip e, yüksek puanlarla bizi mezun etme çabaları. Biz henüz şu anda dördüncü senem ama staj yapmadım. Lise zamanındaki stajyerliklerimde çok sorun yaşadım. Fakat şu anda e, okulun işte nasıl diyeyim, eğitim sistemi ikinci dönemimize sarktı stajımız. Fakat e, bu staj sonrası not verilmede gerçek anlamda arkadaşlarımızın şikayeti, e, sadece staj yaptığımız için not verildi, geçildi muhabbetine giriyorlar. Bunların yeniden göz ardı edilmesini istemiyoruz. Teşekkür ederim.